Bir yıl daha geride bıraktık. Yeni bir yıla başlıyoruz. Bu yılda neler tavsiye edersiniz derseniz, geçmişteki yaralarımızı, bütün duygularımızı bir kabule geçelim. Yaşantımızı kabul edelim. Anılarımızı kabul edelim. Beynimiz ne yapıyordu? O geçmişte yaşadıklarımız üzerinden eğer bize şok yarattıysa, öfke duyuyorsak ya da yanlış yaptığımızı, pişmanlıklarımız varsa, düşünüyorsak yanlış yaptığımızı, orada bir savaş halinde devam ediyor beynimiz içerisi. Yani orada neden yaptım, niye bu bana yapıldı, bana bu neden yapıldı, ben bunu neden yaptım ya da pişmanlıklar gibi şeyler. O geçmişte yaşadığımız duygularımızı bir kabule geçelim artık. İyisiyle kötüsüyle yaşanmışlıklarımız var. Biz onu değiştirebilir miyiz? Geçmiş yaşantımızı değiştiremeyiz. Neden? Biz onu yaşadık. Biz oradan bir ders aldık ya da alamadık. Belki öfkelendik, belki suçluluk duyduk ama şimdiki zamana oradan geldik. Yani geçmişte oradaki yaşadığımız olay bize acı veriyorsa, hala biz onun yangısını hissediyorsak orada bir savaş hali devam ediyor demektir. Beynimizin bir yerinde o yaşadığımız an devam ediyordur. Yani biz onu değiştirebilir miyiz? Geçmişe gidebilir miyiz? Hayır. Geçmişi o zaman orada bırakmayı artık bu yıl kendinizin modunu bu şekilde ilan edin. Oradaki yaşadığımı kabul ediyorum diyeceksiniz. Yani ne, de, ne demektir? Hani belki kabul edemeyeceğiniz bir olay yaşadınız. Sizin için bir tarafın yaptığı çok büyük e, sıkıntılı durumlar var. Bu halde de kabul etmek zorundasınız. Ha bu kişiye özel bir olay değil. Biz olayı kabul etmeliyiz. O kişiyle hani yaşantınız içerisinde affetmek, affetmemek, yaptığının çok yanlış olması, bunlar ayrı bir konu. Yani o kişiye ne kadar öfkeli olsam da mesela ben bu durumu yaşadığımı kabul ediyorum demek durumundasınız. Siz bunu ne zaman diyebilirseniz gerçekten beyniniz bunu, vücudunuz hissederse kabule geçtiğinizi, oradaki savaşı artık beyniniz durdurmuş oluyor. Bu savaşın durması demek de sizin belki psikolojik, belki fizyolojik, belki orada zihniniz orada kaldı. Bunların hepsinin oradan ekarte edilmesi demektir. Oradan artık kurtulmuşsunuz demektir. Orası size küçük bir hapistir. Beynimiz çünkü her yaşadığımız büyük olaylarda orada yaş- e, kalmaya devam ediyor. Orada sıkışıp kalıyor yani. Siz buradasınız ama e, belki çok küçüklüğünüzde olsa unuttum bile dediğiniz olayları yaşamaya devam ediyor beyin içerisindeki duygularımız. Ne zaman onu tamam ben kabul ediyorum. Bu, bu, bu olayı yaşadım ve şimdiki zamana geldiğimi kabul ediyorum derseniz inanın sizde büyük değişimler olacaktır.
Burada özellikle şöyle konularda e, büyük sıkıntılar yaşanıyor. Mesela kaybettiğiniz, çok sevdiğiniz büyükleriniz var ve onlarla ilgili e, suçluluklarımız olabilir. Belki e, o zaman yaptığımız, şimdi işte neden yaptım, keşke şöyle yapsaydım, mesela hastalığını bilseydim de daha önce hastaneye götürseydim falan filan gibi suçluluk da duyuyor olabilirsiniz. Mesela kaybettiğiniz kişiye karşı. Bunu da o bilinçle yaptığınızı artık kabul edin. Kendinize acımasız davranmayın aslında. Biz en çok kendimize acımasız davranabiliyoruz. Orada ben o bilinçteydim, orada o yaştaydım, orada şu şartlar içerisindeydim ve bunun doğru olduğunu zannettim ve öyle davrandım. Yani kendinizin yaptığını kabul edin, affedin kendinizi. Evet, ben o zaman bunu doğru olarak düşündüğüm için bu şekilde davrandığımı da kabul ediyorum. Yani geçmişte yaşadığımız böyle bu şekildeki olayları bir kabule geçerseniz en çok kendinize fayda edeceksiniz. Kendinizi kabul edin, yaptıklarımızı, yaşadıklarımızı, yani geçmişten gelen şimdiye kadarki bütün olayları, takıldığınız yerleri kabule geçin. Zaten zihniniz üç beş şey vardır hayatınızda. Onlara takılıp kalmış olabilir. Bunları kabule geçin. Aslında travma çalışmanın en özü bu oluyor. Ee, biz tabii ki duygulardan tabii ki özgürleştirmeye çalışıyoruz zihnimizi ama asıl ana tema oradaki duyguyu, yapılanı, oradaki her ne varsa, kötü, iyi ne olduysa bunu kabule geçmek. Başımızdan çok kötü şeyler geçmişte olabilir. Ben bu kişinin bu yaptığını affedemesem de, e, yakıştıramasam da, bu yapılan her neyse ben bu durumu da istemetsem de yaşadığımı kabul ediyorum. Yani tamam, o, e, hoşlanmadığınız bir an olabilir, istemediğiniz bir, e, şeyler yaşamış olabilirsiniz. Bunu kabul mü edeceğim diyorsanız, yani bunu değiştirmenin şu an bir, e, şey var mı, şekli var mı? Hayır, ben geçmişe gidip o olayı değiştirebilir miyim? Değiştiremem. Bu olay beni şu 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 hallere sokmuş olsa da ben bu durumu yaşadığımı kabul ediyorum. Başka çarem yok. Eğer kabul etmezsem o zaman beynim vücuduma zararlar verebiliyor. Bunu demek istedim. Yeni yıl size güzellikler getirsin, sağlık, mutluluk getirsin. Kendinizi kabule geçin. Yaşadıklarınızı, her şeyi kabule geçerseniz bakış açınız, hayatınız, her şeyiniz çok değişecektir. Pozitif düşünmeye çalışın. Kendinize iyi bakın. Mutluluklar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, güzel yıllarınız olsun. Hoşça kalın.